Ya da beklentim mesela dün, evet mesela
Fred'i mi diyorsun? Neden Fred yok diyorsun? Şimdi Fred bundan 3 maç önce harika bir performans ortaya koydu.
tekrar geri dönüş diye söylemiştim.
Galiba Kayseri, geri döndü falan. Son iki maç ortada yoktu. Hatta böyle bir gole neden oldu falan filan.
Ki faul yapıldığı söylendi üzerinde.
Orada ne dedik? İşte Rize maçı.
Rize maçından bahsediyorsun.
Klasik Fred'in zikzakları. Var bu zikzaklar. Yaşta geldi.
Çok iniş çıkışlı bir grafik sergiledi.
Oyunu da biraz defo verebiliyor falan. Fakat oynadığında da mükemmel oynuyor. Fakat baba sen bu maçta ilk yarıda En-Nesyri'nin sıkıntısını gördün. Orta sahanın üretemediğini gördün. Archie Brown'un problemini gördün. Baba çıkar Edson'u, Fred'e at. Çıkar Archie'yi, Levent'e at. Çıkar En-Nesyri'yi, Jhon Duran'a at. İkinci yarıya bambaşka girsin. Kaldı ki ikinci yarıya da 0-0 girmemişsin. Geride girmişsin. Niye bekliyorsun? Ha? İkinci yarıya da 0-0 girersin. Hocanın bize göre planı buydu. 60'a kadar 0-0 gerekirse gol yemeden götüreyim. 60'tan sonra Jhon Duran'ı falan Fred'e atayım. E baba zaten sen geride girmişsin ilk yarıya.
Levent'in daha önce biliyorsun kariyerinde hep 8 ve 10 numara oynadığını, sol beke evrildiğini.
Tabii. Tabii ayağı o yüzden iyi. Abi Jhon Duran ayağına top yakıştıramıyor. Abi çıldıracağım. Bu Jhon Duran'a bu paralar verildi. Yok Milan'ın uçağı bilmem ne. Ya o yüzden diyorum Devin Özek'in bu transferde sadece satıcı yolu rolünde olması lazım. Adam satması lazım. Adamları Ertan Bey alsın. Zaten direkt transfer başkan Saadettin Bey kendisi yapacakmış. Hani benden geçecek diyormuş yani. Ben bakacağım. Önerilere ben bakacağım. Öyle menajer önerisi de değil. Kendi scout ekibi öneride bulunmuş. Şöyle bir yapı kurmuşlar abi. Bir yönetici var. İçinde bir de sportif AŞ'den bir yönetici var. Bunların altında kendi inandıkları futboldan anlayan insanlar var. Bir rapor oluşturmuşlar. Ertan Torunoğulları'na teslim etmişler. Bu raporda scout deyince aklına ne gelir? İşte genç oyuncular, yıldız öyle değil. Mesela büyük takımlarda oynayan, Dünya Kupası'nda oynamak için şu anda oynamadığı için bir yerlere gitmeye sıcak olan oyuncular da var. Bir tanesini söyledim. Rabiot. Gelmemiş, yine gelmemiş ama İngiltere'den bir orta saha daha var. Atıyorum Arjantin'den bir 8 numara bakıyorlar. Hani iyi oyuncuları da scout etmişler. Fırsat transferi olabilir diye. Bu şimdi Ertan Torunoğulları ile başkan tarafından görüşülüyor bu rapor. Şimdi derbi bekliyorlardı teklifler için. Artık aralığın ikisi bugün. Ocak ayı geliyor. Teklifler başlayacak. Bak golcü, sol bek, orta saha, santrfor. Sevgili Devin Özek sen de bazı oyuncuların çıkışını sağla. Harcama limiti için para getir. Kontenjan için oyuncu aç.
Dodocuğum, İlkay Gündoğan'la beşli savunma oynayan, oyuncusu yerden kalkmayan hocası Okan Buruk'un canımızı zor kurtardık demesi acayip bir camia bu Galatasaray biliyor musun diye yazmış bir taraftar. İyi yayınlar, ben Ömer, Fenerbahçe taraftarıyım. Dünkü rezalet derbi için 10 gündür TV TV gezen başkan sosyal medya üzerinden yapmadıkları açıklamalar yetmedi. Üzerine Okan'ın saçma sapan açıklamaları bu kötü derbi için miydi? Okan Hoca diyor ki canımızı zor kurtardık. Sadece gülüyorum. Canını zor kurtaran bir kulüp varsa o da Fenerbahçe.
Otobüsü kurşunlandı. Fenerbahçe, Okan Hoca kadar kendini düşünen diye devam etmiş.
Ya bir şey söyleyeyim.
Orada konuya girmiş.
Ben buna bir konuşmak istiyorum ben bunu tekrar. Abi bak, canımızı zor kurtardık dediğin zaman altının dolması lazım. Sen Galatasaray gibi bir büyük kulübün teknik direktörüsün. Böyle olabilecek geçmişte daha ağırları yaşanmış bir derbi tarihi içinde böyle bir maçtan sonra oyuncular birbirine sarılırken, o kadar polis orada görev yaparken 3 sıra yaptılar ya tribünlerin kenarına. Canımızı zor kurtardık diyorsan bir çakmak için atana da lanet olsun. Cezasını çeksin ama bunun için canımızı zor kurtardık diyorsan bunun ötesi nedir abi? Ben rakı şişesinin atıldığı Ali Sami Yen'deki maçta ne diyeyim? Koltukların sulu derbide oynandığı maçla ilgili ne diyeyim? Trabzon'da direklerin kale direğinin atıldığı maçtan sonra ne diyeyim o zaman? Sen bu maçtan sonra canımızı zor kurtardık diyorsan seviyeyi öyle bir yere çekiyorsun ki niye böyle konuşuyor hoca? Puan farkı yine birde kaldı. Son dakikada yediği golün acısını yaşıyor Okan Buruk. Ama buna birinin dur demesi lazım abi. Yani Spor Bakanlığı yetkililerinin artık devreye girmesi lazım. Federasyonun bir şey yapacağı yok. Canımızı zor kurtardık ne demek ya? Devletin o kadar polisi ne yaptı orada? Futbolcular niye birbirine sarıldı? Sen Okan Buruk olarak niye bu kadar fütursuzca konuşuyorsun? Galatasaray'ın hocası böyle konuşur mu? Bu kadar gerer mi ya? Kendi koltuğunu korumak için. Bakın görün taraftarlarımız. Ne demek bu ya? Bakın görün. Şimdiden Ali Sami Yen'deki maç için ortamı gerdi. Sen neler yapıyorsun kenarda?
Fırat Hoca bugün inceleme altına aldığı 3 pozisyonu ben dijital platformda da dinledim hocayı maçtan sonra.
Olayları buraya getiren senin tavrın.
Ama bugün Hürriyet Gazetesi'nde pozisyon pozisyon vererek anlattığı 3 pozisyon var. Dakika 44, dakika 45 artı 6 ve 65'te.
Hocanın Fırat Aydınus'un mu?
44'te gelen gol elden dolayı diyor. Fenerbahçe'nin iptal edilen golünde VAR müdahalesi doğruydu. Milan Skriniar'ın doğal konumda olmayan eline gelen bir top var. Dolayısıyla golün iptali doğru. 65. dakikada Skriniar'ın Sara'ya yaptığı müdahale fol dahi verilmedi. Skriniar Sara'nın ayağının iç kısmına basıyor. Gelse kırmızı kart olurdu. Sarı kart doğru karardı diyor.
Hı hı.
Burada sarı kart doğru karar olurdu diyor. Öbür taraftan 45 artı 6'da bu çok konuşulan ve beklenen Barış Alper'in Ederson üzerinden atlamak için sağ ayağını kaldırdığında kendi sol ayağına takılıyor. Ederson'un bir müdahalesi yok. Penaltı verilmemesi de doğru bir karardır diyor. Dünkü pozisyonlarla ilgili olarak. Tabii burada hem ayak basmalar sonrasında devam eden pozisyonlarla ilgili olarak arkasına da benim dediğimi söylemiş. Gerçekten hani aynı fikirdeymişiz. Berabere biten derbinin kazananı bence Trabzonspor'dur diye Fırat Hoca da yazmış.
Puan cetveli ne abi şu anda ya?
Puan cetveli şöyle oluştu. 33 puanla Galatasaray lider, 32 puanla Fenerbahçe ikinci, 31 puanla Trabzon üçüncü, 26 puan Göztepe, Samsun 25, Beşiktaş 24 diye devam ediyor.
Yani lig çok ilginç bir...
Kocaeli Spor'da 8.
Kocaeli Spor'da senin Kocaeli'de 8.
<laughs> Kocaeli'de 8.
Lig çok ilginç bir yere geldi. Bu dakikadan sonra tabii Trabzonspor'un kadro kalitesi halen Fenerbahçe ve Galatasaray'ın çok uzandı ama kafayı böyle Ocak ayına, devre arasına o şekilde sokabilirse oralarda o potada Ocak ayında yapacağı iki transferle onlar da farklı bir yere getirebilir işi. Çünkü niye? Galatasaray Trabzon'a gidiyor. Fenerbahçe Trabzon'a gidiyor. Bak bunlar çok büyük avantajlar.
Tabii ki.
Ve hep yıllarca hani Beşiktaş aradan sıyrıldı, Galatasaray Fenerbahçe kavga ederken dedik ya. Bu sene Trabzon'da bir anda aradan sıyrılırsa, eğer bu senaryo gerçekleşirse şaşırmamak lazım. Ocağa kadar potada girip transfer yapmasından bahsediyorum. Bambaşka bir süreç de ortaya çıkabilir yani Trabzonspor'la ilgili. Trabzonspor şu anda böyle yapıyor bak. Ellerini böyle ovuşturuyor. Bana gelecekler. Baba bana gelecekler diyor.
Trabzonspor öyle yapmıyor.
Nasıl yapıyor?
Fatih Hoca'nın açıklamalarında o hissiyatı hiç bir şekilde ön plana çıkartamam.
Ama Ocak'tan sonra başka olabilir.
Akıllı davranıyor. Yok, akıllı davranıyor ve kadro kalitelerinin farklılıklarının çok bilinçli bir şekilde yorumlamasını da yapıyor.
Hı hı.
Ama şunu da söylemekte fayda var. Çok fazla abartılmayalım. Lütfen bize sorumluluk yüklemeyin. Biz işimizi yapıyoruz. Biz maç maç ilerliyoruz. Sonucuna bakacağız. Tabii ki ben de sizin kadar isterim şampiyon olmayı. Ama ben şu an iyi gidiyorum ve takım olmayı da başardım diyor. Ben bunun üzerine seneye çok büyük beklenti içerisine sokarım Trabzon'u. Bu kadroyu bozmayıp üzerine katabilirse eğer. Onu da sormakta fayda var. Tabii çok fazla arkadaşlar eleştirisel mesajlar var. Hani üzerinden geçeceğim ve okuduğum kısımda eğer